Herkese selam arkadaşlar, ben Cem Menzi. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda Barrett Nusantara ile oynayacağız. Bir sniper videosu istedim. Bu sniper videosu ne olsa ne olsa ne olsa diye düşündüm. Uzun zamandır Barrett videosu çekmediğimizi ve ee, bugüne de özel Barrett'in markette olduğunu düşünerekten bir Barrett videosu çekmek istedim arkadaşlar. Barrett Nusantara. Yeşil siyah bir tasarımı var. Şu anda da markette her hesap iki adet alabiliyor. iki kere alabiliyor. yedi günlük olarak markette. Bence kaçırmayın. Ee, Barrett Nusantara'ya eşlik edecek Piton Kobra'mız var. Onun haricinde bir de kelebeğimiz var. A U G S'e saklıyorum. Bu karambitle Glow. Kuru kafa maskemize takalım. Bakalım baretimizle neler yapacağız arkadaşlar. Şurada bir ısınalım. Sonrasında bir burning hole falan filan akarız. Barrett gerçekten çok aşırı güçlü bir silah bu arada. Bu ne insanlar? Yani adamın ayağına bile sıksanız öldürebilecek güçte bir silah. Öyle söyleyeyim. Yani tek katmama ihtimali
Tam kafadan.
aşırı düşük bir silah.
Koruması.
Vuramadım. Dım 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 dım. Adam bizim base'de mi?
Üç kişi. Seri katil.
Seri katil. Abi her yerde bomba. Şu bomba olayını hiç sevmiyorum ya. Çok arada kaldım. Jasmine ne yaptın Jasmine? Jasmine.
Daddy Gangster son kill'i alarak oyunu bitirmiş bulundu.
Mavi takım kazandı.
dokuz kill almışız, iki kere ölmüşüz. Kısa bir zamanda güzel kill oranı diye düşünüyorum. Bakalım Barrett'e azıcık ısınalım. yirmi bir mi? Reis bu tarafta başlamak istiyorum ben. Biri başlasın karşıda. Ee, takım dengesi sayı demiş. iki dört, iki dört, beş. Karşıdan biri başladığı anda başladım. Yenilen tarafta olalım. Böylece birazcık rakibi vur-, vuralım ya.
Kask koruması.
Ulan ayı. Git bıçak oyna. Adama bak.
İki kişi.
Hadi be. Yanındakinden ekranı göremedim ya. Ay. Dur dur. Vuracağız. Vuracağız abi. Vuracağız. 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 Ha vuramadım. O mu vurdu beni? Ha yok, yanındaki vurdu. Vuramadım lan adamı. Of. Reis ne yaptın ya? Çekilin bakayım. Oldu. Hemen bıçak anasını satayım ya.
Üç kişi.
Hemen bıçak hemen.
Vuramadım. Oğlum çok hareketli insanlar. Ya siz neden peki? Ha? Ya al al şimdi. Ah.
İki kişi, üç kişi.
Kim vurdu abi beni gene ya? Ha, aşağıdan vurmuş. Çaka. Abi biri birini vuruyoruz, öbürü bizi vuruyor ya.
Katil durduruldu.
İyi, onu vurduk, boş ver. Tamam.
İki kişi.
Birader burası bıçak değil. Git git bıçak oyna çok istiyorsan.
Üç kişi.
Oho. Adamlar normal A U G oynar gibi oynuyorlar ya. Ya var ya şimdi hakikaten <laughs> çıldırtacaksınız beni ha.
İki kişi.
Git bıçak maçına lan.
Üç kişi. Seri katil.
Ne sinir bozucu adamsınız ya. Git bıçak oyna, adama bak.
İki kişi.
Hadi be. K doksan sekiz ile vurdu. Ya nereden gördün de vurdun ya. Benim bekliyorsun be.
Mavi takım kazandı.
Sıyırdı. yirmi dört vurmuşuz. Kötü değil. Bir tane daha bulalım. Bir odada daha oynayalım. Berat'la. Ee, nerede oynayalım? Nerede oynayalım? Çöl yok mu ya? Çöl istedik bugün hep. Çöl, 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 çöl. Kütüphane gelin. üç üç yeni başlamış. beş dakikalık hızlı bir oyun. Bakalım burada da Barrett'imizle neler yapacağız. Barrett arkadaşlar gerçekten aşırı güçlü bir silah. Siz de biliyorsunuz. Bütün oyunda da bilinen bir şey zaten bu.
Tam kafadan.
Ya oyunun en güçlü silahlarından bir tanesi. Atamadım, atamadım. Birazcık hükümdarlık kurmuş gibiyiz sanki karşı takımın üstünde. Çekil reis.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil.
Vuramadım. Tamam botum abi. Tamam okey. Okey bot olabilirim. Okey. Okey. Tamam. Tamam kabul ediyorum. Okey. Ya birader çekil be.
İki kişi.
Gel bakalım, gel. Gel, neredesin? O da beni vurdu vallahi. Tek yemedim. Tek yesem ben ölmüştüm.
Katil durduruldu.
Korktum be. Öleceksin mi artık?
İki kişi. Üç kişi. Seri katil.
Olmadı. Olmadı yar. Olmadı yar. Ne yapıyorsun lan? Laglı. Vuramadım. Vuramadım ama geliyor. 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 Çekil. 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 Geliyorum. Açılın. Menzi gelemiyor. Gelemiyor. Aa, görmeden sıktım. O adamda lag var. O adamda var ya, ağır lag var. Öyle böyle değil yani. Duran adam vuramayan Menzi. Helal. Helal Menzi.
Ne olmadı, ne yapalım artık ya. Onu da vuramadık.
Kırmızı takım kazandı.
Yani neyse, genel olarak eğlenceli bir oyun çıkarttığımızı düşünüyorum. X P barımız da yüzde kırk dokuzda kalmış oldu. Ee, dur bakalım. Bir tane çöl kampı istedim ya. Kapatmadan. Ha. Şunu da oynayalım, öyle kapatalım. Kaç kill? Tamam, oynanır oynanır. Oynanır oynanır. Dolaş şimdi burası.
İki kişi.
Ya reis bu bombalar çok çabuk patlıyor ya. Atlar mı diye baktım da atlamadı. Bence T D M'de abi şey açık olmamalı ya. Bomba açık olmamalı. Etrafı göremiyoruz yani. Ay üstünden geçti. Çık hadi çık. Diğeri. Diğeri vurdu. Çölde evet, demek ki benim çölde oynayamama sebebim ben çölü sniper'la oynamaya çalışmışım hep abi. O yüzden ben demek ki oynayamamışım. Çünkü ne bileyim hani sniper hariç Chris'le ya da A U G'la, Mog'la, Python'la girdiğimde oynayabilmiştim hatırlarsanız. Ama nedense sniper'la oynayamıyorum ben bu haritada. Millet çatır çatır vuruyor. Burada bir yerdesin ama. Hadi neyse. Yuska patron. Aklını alırım ha. Çöl beni var ya şu an inanılmaz sarmadı ya. Açtım diye oynuyorum yani. Keşke bir el daha Burning falan girseymişim ya da kütüphane.
Ne oluyor lan?
Kask koruması.
Ne oluyor? Aa, bıçak yiyormuşum ben. Ah, çıldıracağım şimdi. Ah çen. Üzümlü kekim. Ben büyük ihtimal pes edip kapatacağım abi. Gerçekten adamlar çöl pro olmuşlar ya. At at. At bomba at at. Ya ama bu ayıp artık ya. Bu yer yani. Geliyoruz artık, atmayın. Misafir var. Misafire bir hayır denir mi? Vuramadım. Bu benim öküzlüğüm. Bu kesinlikle benim öküzlüğüm. Adam yediye bir ya. yedi kere öldürmüş beni. Bir kere ben öldürmüşüm. Ayıptır, ayıptır. Bu sefer vurdum ama. Vurmadık mı? Adamlar şimdi diyordur ki bu adam Barrett var oynayamıyor ya. Ne ezik bir adam bu. Kesinlikle diyordur bunu ya. Nasıl vurdum? Nasıl vurdum? Nasıl?
İki kişi.
Reis bana Reis bana yakın geliyorsunuz. Yakın gelmeyin bana. Zaza dayı. Zaza dayı.
Tam kafadan.
Al. Al Zaza dayı. Al Zaza dayı. O nasıl bir lag ya?
Kafa avcısı.
Bomba bomba bomba. Bomba bomba bomba.
Babuşlar.
Kask koruması.
Onu nasıl vuramadım ben peki?
Tam kafadan.
Ya onu böyle vurmam lazım benim.
Üç kişi.
Ya ne oldu? Damon, Damon. Ya yandan gelmeyin ama o adamla vuruşuyorduk biz ya.
Tam kafadan. Mavi takım kazandı.
A P C videosu dedik dedik. Unuttuk çekmeyi. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Bu videomuzda Barrett Nusantara ile oynadık. Barrett Nusantara bugün itibariyle iki gün süreyle, e, markette herkes sadece iki adet alabiliyor. Yani bence böyle bir şey gelmişken hani hesabınızda olması gereken bir silah. Ne olur ne olmaz yani kullanın kullanmayın bilmiyorum. Bizim hani oyunculuk mantığında ben oyuncuyken de böyleydi. Ee, hala illaki vardır böyleleri. Hani ekipmanını böyle bir stok yapma, ne bileyim, ee, bir koleksiyon niteliği taşıyan hesaplar vardır. İşte tüm A U G'lardan işte birer gün, üç yüz gün, bilmem kaç gün tutarlar ama kullanmazlar mesela. O tür insanlar vardır. Bence Barrett Nusantara gelmişken kaçırmayın derim. Yine de tabii karar sizin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan yorum yapmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone olursanız ve destek olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.